Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber hazır baklava yufkasından şöbiyet baklava yapacağız. Öncelikle tatlımızın irmikli muhallebisini yaparak başlayacağız. Muhallebimiz için şöyle iki su bardağı süt ve yarım çay bardağı da irmik kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi tenceremize alalım. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi muhallebimizi ocağımıza alalım. Kısık ateşte koyulaşıncaya kadar pişirelim. Evet, muhallebimiz oldu. Üzerinin kabuk tutmaması için arada bir karıştırarak soğumasını sağlayalım. Şimdi tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ilave ettik. Küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alalım. Kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca yine kısık ateşte kıvam alması için yirmi beş otuz dakika kadar daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Baklavamız için şöyle eritilmiş tereyağı kullanacağız. Tereyağımızı eritirken üzerinde oluşan köpükleri de temizledik. Şimdi üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Şöyle yağımızı bir karıştıralım. Şöyle iki kat baklava yufkamızı masamızın üzerine serdik. Şimdi üzerine tereyağımızdan sürelim. Bak, baklava yufkalarımızı her katta değil de iki katta bir yağlayacağız. Yağlamış olduğumuz baklava yufkamızın üzerine şöyle iki kat daha baklava yufkamızı seriyoruz. Şöyle iki katımızı daha serdik. Şimdi tekrar yağlıyoruz. Her iki katta bir baklava yufkamızı yağlıyoruz. on dört kat baklava yufkamızı üst üste dizdikten sonra şimdi tam yarıya olacak şekilde keseceğiz. Ee, bir cetvel yardımıyla tam yarıya kesiyorum.
Şimdi bu kesmiş olduğumuz parçayı tekrar yarıya kesiyoruz. Şimdi şu kenarların genişliği ne kadar ise şu kısımdan da aynı genişlikte keseceğiz. Baklava yufkamızı eşit parçalara kestikten sonra şimdi içerisine birer çay kaşığı irmik muhallebimizden ekliyoruz. İrmik muhallebimizin üzerine birer çay kaşığı da fıstık ekliyoruz. Ben fıstıklı yapacağım arkadaşlar şöbiyetimi. İsterseniz ceviz, fındık ikisini de kullanabilirsiniz. İç malzemelerimizi de ekledikten sonra şöyle kenarından katlayarak kapatıyoruz. Şöyle bir de baskı uygulayalım. Evet, baklavamızı bu şekilde yapacağız. Evet, baklavamızı tepsimize dizelim. Baklavamızın üzerine bolca tereyağımızdan sürelim.
Şimdi baklavamızı yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, baklavamız fırından çıktı. Şimdi ilk sıcağının çıkması için bir beş dakika bekliyoruz. Ardından sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi veriyoruz. Şimdi baklavamızı şerbetini çekmesi için biraz dinlendirelim. Baklavamız şerbetini çekti. Şimdi üzerine biraz toz antep fıstığıyla süsleyelim. Şimdi tabağımızı alıp iç kıvamına ve dokusuna bakalım. Çıtır çıtır nefis bir baklava oldu. Şimdi hemen iç kıvamını da göstermek istiyorum size. Dışı çıtır, içi yumuşacık, muhteşem bir baklava oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.